Alkol alan bir kimse oruç tutabilir mi? Öncelikle şunu belirtmek gerekir ki, alkollü içkiler ve uyuşturucu maddeler dinen haramdır. Ancak bu haramı işleyen kişi bunun haramlığını inkar etmediği müddetçe Müslümandır. Bu nedenle ibadetleri yerine getirmekle mükelleftir. Ancak ne dediğini, ne yaptığını bilmeyecek kadar sarhoşken yapacağı ibadet makbul değildir. Sarhoş oluşu nedeniyle bu ibadetleri yerine getiremeyen kişinin hem içki içtiği için hem de görevi olan ibadeti vaktinde yerine getirmediği için tövbe etmesi, Allah'tan af dilemesi ve daha sonra da bu ibadeti kaza etmesi gerekir. Alkol alan kişi imsak vaktinde ne dediğini bilecek kadar ayık ise orucu tutması gerekir ve tuttuğu oruç da sahihtir.